Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Şafii mezhebine göre zekatın veya fıtır sadakasının nakli caiz midir? Şafii mezhebinin azhar kavline göre, yani kuvvetli görüşe göre, yani kendisiyle fetva verilen görüşe göre zekatın veya fıtır sadakasının nakli caiz değildir. Kişinin bulunduğu beldede bu zekatı veya bu fıtır sadakasını hak edecek kimseler varsa, müstahak kimseler varsa, fakir gibi, miskin gibi, borçlu gibi, yolda kalmış gibi vesaire müstahaklar varsa, kişinin zekatını veya fıtır sadakasını bulunduğu beldeden, bulunduğu şehirden başka bir şehre veyahut da başka bir ülkeye, yani yurt dışına göndermesi caiz olmamakla beraber aynı zamanda geçerli de değildir. Bu kuvvetli görüşe binaen kişinin bulunduğu beldede müstahak kimseler yoksa, yani fakir yok, miskin yok, borçlu yok veyahut da yolda kalmış yok. Tabi malumunuz bu saydığım 4 taneden ibaret değildir. 8 sınıf insan var. Genel itibariyle günümüzde bu 4 sınıf bulunuyor. O yüzden bunları saydım. Kişinin bulunduğu yerde bu müstahak kimseler yoksa o zaman kişiye daha yakın beldede bu müstahak kişileri bulup onlara vermesi gerekiyor. Yine bu kuvvetli görüşe binaen. Kuvvetli görüşün mukabili olan zahir görüşüne göre zekatın nakli caizdir. Tabi bununla fetva verilmez ama amel edilebilir. Tabi çok kimseler kolaya kaçıyor. İşte Hanefi mezhebini takliden zekatı nakletmek istiyor. Zaten taklide gerek yok. Azhar kavli mukabili olan zahir görüşe göre zekatın nakli caizdir görüşü bizim mezhebimizde de mevcuttur. Ama buna fetva verilmez. Amel edilebilir ama fetva verilmez. Kişinin kendi nefsinde amel etmesi caizdir ama fetva vermesi caiz değildir. Çoğu kimse kolaya kaçmaya çalışıyor. İşte diyor ki benim bulunduğum yerde hak eden kimse yok. Araştırmadan etmeden direkt zekatı nakletmek istiyor. Bu doğru bir davranış değildir. Kişinin bulunduğu beldedeki fakirlerin, miskinlerin veya da borçluların gözü o zekatı arıyor. Dolayısıyla kişinin kolaya kaçmaması gerek. Yani kişi kendi kendine bir çıkarımda bulunmaya çalışıyor. İşte efendim Ben daha çok hak edene vereyim gibi bir çıkarımda bulunmaya çalışıyor. Ama halbuki ihtiyaç sahibi ihtiyaç sahibidir. Her kimisi daha çok ihtiyaç sahibi olur. Kimisi farklı yerden bir şeye ihtiyaç duyar. Dolayısıyla bunu herkes bilemez. Yani ihtiyaç sahibi ise ona verilsin. Yani direkt kolaya kaçıp bir kimse zekatını nakletmek gibi, yurt dışına göndermek gibi fiillere başvurmadan önce bulunduğu yerde vermeye çalışsın. Belki komşusunun ihtiyacı vardır. Daha yakın ihtiyacı vardır. Halbuki bu daha hayırlıdır. Yani kişinin kendi aklıyla yaptığı çıkarımda daha hayırlı bir iş yapacağım derken daha hayırlı işten kendini alıkoyabiliyor. Dolayısıyla buna da dikkat edilmesi lazım. Kişinin malı neredeyse onun zekatını orada verir. Kişi bedenen neredeyse fıtır zekatını da bedenen bulunduğu yerde verir. Yani dolayısıyla şöyle diyelim. Kişi Ramazan bayramını nerede geçirecekse fıtır sadakasını da orada vermesi gereklidir. Kuvvetli görüşe göre. Fakat zayıf görüşe göre normal malının zekatını da fıtır zekatını da nakletmesi caizdir. Amel edebilir fakat bununla fetva veremez. Kaynak olarak İmam Nevevi'nin minhacına müracaat edilebilir ve bunun üzerindeki şerhler de ayrıca mütalaa edilebilir. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.